Ki. Ah, çok acıyorum sana. Çok acıyorum. Gelemiyorsun. Çok üzülüyorum sana. Bu üzülmek öyle bir üzülmek değil ama eğleniyorum üzülürken. Eğlendiriyorsun beni, biliyor musun? Bu acizliğine çok gülüyorum üzülürken. Bir tane kare fotoğraf, bir minicik videoya bile öyle muhtaçsın ki. Şu an için, şu anın gerçeğini yaşamak için her şeyini feda ederdin. O kadar zavallısın.